Bir Ermeniyi Öldürmek. Arif Nihat Dursun, And Yayınları. İbrahim'in mancınığı hemen şuracıktaydı. İsmail'in kuzusu otlanıyor. Balık Yunus'u yutmakta. Ağrı'ya hasretle bakanlar var. Ana yurtlarının mihenk taşı. Tanrı kızmış, tablosundan atıyor onları. Tutunmaya çalışıyorlar ama tuvalden akıp gidiyorlar. Ağrı'ya bakarken ağlıyorlar. Ararat deyip ağlıyorlar. Ağrı'dan, yok hayır Ararat'tan, ne fark eder ki işte o dağdan, Nuh'un sığınağından kalkarak kanatlarını çırptı. Günah ağır bir yük oldu kanatlarına, yükseldi. Yükseldikçe ağırlaştı, ağırlaştıkça yükseldi. Batıya, bedenine doğru uçmaya başladı. Tanrı'nın en güzel tablosunu terk etmek zorlaştı. Gelirken umutluydu, giderken mutsuzlaştı. Aynı dağları aştı, aynı menzile ulaştı. Gri gökyüzünü delerek geçti. Çocuk parkında salıncaklar boştu.